Evet dostlar, bugün sizlerle Age of History Ukrayna serimizin ikinci bölümünde kaldığımız yerden son devam ediyoruz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz ki pek bir savaş gerçekleştirmemiştik ama ne yapmıştık? Hemen gö-, hemen şöyle anlatayım harita üzerinde. Gitmiştik, ekonomimizi altmış binlerden yetmiş binlerden iki yüz altmış bir bine kadar getirdik. Teknoloji bakımından sıfır nokta yedi ile Ukrayna, bak Rusya'nınki sıfır nokta doksan bir, gerçi Ukra-, Rusya yine yükselmiş, tamam onu geçiyorum ama teknoloji bakımından bayağı bir yükseldik, onu kimse inkar edemez. Onun dışında Rus cephelerine ikişer seviye k-, kaleler ve birer tane gözetleme kuleleri diktik. Bizim, e, başkentimize gerekli yatırımları yaptık. Bak şuralara her teknolojimiz yetmiyor. Ve Moldova gibi küçük bir devleti işgal ettik. Onu fethettik daha doğrusu. Onun içinde bir hareket yok. He, bir de diplomasimize önem verdik. Bizim müttefik olmaya amaçladığımız iki tane devlet var. Almanya ve Türkiye. Bu ikisi bizim için çok kritik devletler. Neden? Çünkü Türkiye Kafkas cephesinde Rusya karşı olabilecek büyük, güçlü, güzel, bir, iyi bir müttefik. Yok, hakaret etmiyor. Az daha bir yandan İran'la da bu arada işte geçiyorum. İran'da Türkiye'ye yardım edebilir bu cephede. Onun işte Almanya'da Avrupa cephesinde bize çok güzel yardımlarında bulunabilir. Almanya'yı biliyorum. Almanya eski günlere dönmek isteyen bir devlet ve biz de o eski günlere dönmek isteyen devleti yardımlarımızla bulunacağız. Bak buraları ilhak etmiş. Luhansk'ı ve Donetsk'i ilhak etmiş. Eee şerefsiz Rus. Sen göreceksin. Az kaldı lan. Biz güçlenince bak bir milyon. He bu arada Amerika-Rus savaşı var dostlar. Ben şu an Rusya ile ilişkilerimi iyi tutmaya çalışıyorum ama Amerika-Rus savaşı var. Onu da göz ardı edemeyiz. Her neyse. Şimdi bayağı bir konuşmamı yaptım. Ön sözümü bir geçtim. Ee, neler olup bittiğini bir anlattım bir önceki bölümü izlemeyenler için. Şimdi dostlar ne mi yapıyoruz? Bu bölümde olabildiğince savaşta göçmesi istiyorum. Olabildiğince değil ama en azından şu Beyaz Rusya'yı ortadan kaldırmak istiyorum. Beyaz Rusya al-, gelmiş Moskova'yı arkasına alıyor ya. Şu an arka planda ilişkileri kötü gibi gözüküyor olabilir ama bunları biliyorum. Arka planda bunlar ilişkileri iyi. elli bin ekonomisi var. Ben buna elli binlik bir ordu basıp girmem yok mu yani? Ben bunlara elli binlik orduyu basarım. Yo bir dakika. Bura, bir dakika nereden? Ha, tamam buradan basabilirim. Oğlum oradan niye o kadar çok ordu çıktı öyle? Çok değerli bir toprak anlaşılan. Her neyse tamam benim he, paramın hepsi yok lan. Niye buradan o kadar ordu çıktı anlamadım. Neyse hey maşallah hey maşallah. Vallahi çok güzel ordu çıktı. Şunu bir şuraya getirince kadar kırk dört bin daha bak şimdiden kırk dört bin orduyu topladık ulan. İşte Ukrayna'nın gücü. Biz normalde serinin başında altmış bin orduyu, gerçi şu anda altmış bin orduyu toplayamıyoruz ama en azından bir ordu basabiliyoruz, ona şükredelim. Şu an hala güçsüz bir devletiz baktığınız zaman ama güçleneceğiz. Şu an güçlenmekte olmayız. Biz bayağı bir güçlendik bir önceki bölümde aslında bakarsanız. Ya beş yüz ordu bassam. Onun dışında yüz elli beşini terhis etsem. elli binlik ordu. elli bir binlik ekonomi Beyaz Rusya'ya gireceğiz bu orduyla. Beyaz Rusya sen gelirsin. Bak şuralara hatta bir dakika gözetleme kuleleri dikeyim lan. Bir, benim aslında daha önceden dikmem lazımdı buralara gözetleme kulelerini. Bir ordularını önden bir görelim ya. Bir zarar gelmez.
Şurada var mı? He, varsa şuradan görüyoruz zaten. Tamam. Ordu sayılarını bu arada şuraya dikmemişim. Şuraya da bir dikeyim gözetleme kulesini. Ordu sayıları bu şekilde dostlar. Ben her bir sınır o zaman onar binlik ordular mı? Yok, beşer binlik ordular mı dizeyim? Aynen. Her bir sınıra e, beşer binlik ordular dizeyim bakayım. Hatta büyük ihtimal artacak ya. Onar binlik dizmem lazımdı benim. Aynen. Benim onar binlik dizmem lazımdı. Az da başladım. Matematiğimin kötü olduğu buradan çok net bir şekilde anlaşılıyor bence. beş bin ordumu her bir sınıra onar binlik ordular olacak o zaman. Şuraya da beş bin. Bazı yerlere atlayabilirim. Ee, evet bitti ordularım. Tamamdır. Bence bu şekilde gayet güzel. Kale inşasına gerek yok. Çünkü biz saldıran taraf olacağız. altı tur sonra Beyaz Rusya ile savaştayız dostlar. O param eksi şu an. Ee, param eksi de herhangi bir devlette savaşa girmemem lazım. O yüzden hemen hızlı bir şekilde, seri bir şekilde Beyaz Rusya'yı kendi hegemonyamız altına almamız lazım dostlar. Aksi takdirde arkamızdan vurulma ihtimalimiz yüksek. Çünkü biz Avrupa'nın ortasındayız. Bizim dünya ile ilişkilerimiz kötü. Ya Romanya ve Polonya sıkıntı. Polonya ile lan Pol Bir dakika lan, Polonya aslında çok da güçlü değilmiş. Nüfus bakımından benden bayağı bir güçlü ama iki yüz yetmiş sekiz bin. Oğlum aramızda çok az fark varmış. Ben Romanya'yı işgal ettiğim zaman zaten şunun ekonomisine yetişiyorum. Evet tamam. Bir yandan ona da baktım, kusura bakmayın dostlar. Ana neyse biz şimdi savaşa odaklanalım. Biz elbet orada onlara da gelecek sıra ama önce biz şu anki eldeki savaşları, eldeki elimizde ne var? Biz bir önce elimizdeki değer, elimizdeki e, savaşları bir değerlendirelim. Ondan sonra onlara savaş ilan ederiz. Şu an acelemiz yok. Aslında acelemiz var. Çünkü Rusya ile Amerika savaştalar ve birbirlerini hem yıpratıp hem de geriye düşürecekler. Buna adım kadar eminim. Evet. E yine oyalanacaklar en kötü. Geri düşmese bile çok oyalanacaklar Rusya. Bundan eminim. Şöyle ileri doğru hızlı bir şekilde Beyaz Rusya'nın başkenti Minsk'e doğru Ukrayna orduları, e, muzaffer Ukrayna orduları hatta ilerleyişlerini sürdürüyor dostlar. Hızlı bir şekilde şuraları da fethedelim. Evet dostlar, şöyle hemen turu atlayalım. Harika harika. Evet, bir yerde başarısız olduk. Oraya bu turu halledeceğiz umuduyla. Bir kez daha saldırı gerçekleştireceğiz. Pes etmek yok. Tam gaz devam. Ee, düşmanlarımızı olabildiğince hızlı bir şekilde knockout etmeye amaçlıyoruz. Sen de şöyle ilerle bakalım. Evet, turumuzu atlayabiliriz. Harika harika. Çok güzel. Çok inanılmaz güzel. Şu an bence gayet güzel. Bak şuradan şöyle bir ordu kaydırma hareketi yapıyorum. Çünkü şurası, şurayı hallettik. Bu tur başkente girer miyiz lan? Bir dakika. Bu tur başkente girebiliriz. Girdik başkente. Hatta şuradaki orduyu da kuşatma altına aldık. Çoğu şuraya gitsin. Şöyle. Ee, sen de hatta şuraya git. Şuraya ilerleyelim. Bu tur bitebilir lan hatta. Bu tur bir ihtimal bitebilir dostlar. Hadi bakalım bite, biter misin ki lan? Bitti. Beyaz Rusya Savaşı'nda burada yüzde yüzlük bir savaş seferi skoruyla on üç bin ordumuzu kaybederek bitirmiş noktadan bitirmiş bulunmaktayız dostlar. Hepsini alamıyoruz ama en azından ben bir bakayım nerelerde alsam daha mantıklı.
Nereler? Şöyle bir düşünüyorum da. Sanki şöyle yapsam bir saniye dostlar. Ben geri yine savaş ilan edeceğim ama sanki şuralar daha bana e, sempatik geliyor. Şöyle şuraları alsam veya hatta şunu şey yapıp şunu alsam. Böyle bir barış antlaşması bence gayet güzel olur. Ee, Rusya ile Ukrayna arasında sıkışmış. Tabii şu iki devleti saymayacağım ama sıkışmış bir Beyaz Rusya var karşımıza dostlar. En yüksek ekonominin devlet şeyin. Tamam. Bizim ekonomimiz iki yüz seksen üç bine kadar çıktı. Çok hiç artmadı neredeyse. Sıkıntı yok ama bizim bu savaştaki ana amacımız bazı hadsizlere haddini bildirmekti. Gelmiş adam burada bize atar gider yapıyor lan. Sen kimsin? Moskova olmadan bir hiçsin. Bak Moskova şu an sana yardım edemedi. Moskova şu an bak ilişkileri kötü olarak gözüküyor olabilir dostlar. Ama arka planda bunlar müttefikler. Öyle gönlüne bakmayın siz. Her neyse. He bu arada sizin savaşınız devam ediyor değil mi lan? Devam etsin ne olur? Devam ediyor. Harika. Dünyaya bakayım. Dünya biraz daha sakinleşmiş öncesine nazaran. Tamamdır. Harika. Şu an kafamız rahat. Bu arada Pakistan'la sen savaştaydın. Tamam, bitmiş herhalde savaşınız. Evet, bitmiş savaşınız. Harika. Pakistan burada istemiyorum. Oo, bir dakika. Bug oldu. Hemen şöyle devalüasyon yapıyorum. Devalüasyonu başlat. Tamam, düzeldi. Oluyor ara sıra böyle şeyler ama halledilebilir. Öyle hemen sinir strese gerek yok dostlar. Polonya. Seninle de ilişkimi iyi tutmak zorundayım aslına bakarsan. Bu arada seninle müttefik olabiliyor muyum artık? Müttefik olabiliyorum. Ya ben şimdi şunu düşündüm ya. Ben aslında kendi başıma da ama yok ki benim müttefiğe ihtiyacım var. Benim bir yandan korktum da şu dostlar. Bu Almanlar bize ihanet edebilir mi arka, arkadan? Ya daha sonradan güçlendikten sonra bize ihtiyaçları kalmadıktan sonra bize de ihanet ederler mi? Neyse ben sen yedekte dur, sen de yine işlerim iyi dursun ama sen de şu an için en azından, hatta var ya seninle ittifak olabildiğimiz zaman ittifak olabildiğimiz zaman ittifak olabildiğimiz gerektiği zaman ittifakta ben kovarım lan. Gerektiği zaman ben kovarım. Ee, Polonya sen de ilişkilerimi geçiririm. Rusya seni unutmayayım aman. Tamam. Turumu atladım. Ve şimdi Romanya'yı gözüme kestiriyorum. doksan bin ikiye böldüğümüz zaman kırk beş bin eder. elli binlik bir ordu bize yeter gibi. Hatta yetmeyebilir lan. En az bir elli binlik bir, yok. Aynen, pardon, biraz önce de elli bin demiştim lan. altmış binlik bir ordu yeter mi ki? He bu arada otomatik, otomatik asimilasyonu başlatılmamış mı lan? He tamam olmuş. Tamamdır. Ee, kaç bir altmışlık bir altmış binlik bir ordu yeter gibi. Ha şu an Amerika'nın dikkati başka bir yerde. Bakayım devlet Küba. Küba. Aa, ulan be bir önceki seride. Neyse bu arada Küba hangi yol seçmiş lan? Niye öyle bayrağı? Neyse tamam. Beni ilgilenme. Şu an ben Küba ile oynamıyorum. Odaklan, kusura bakmayın odaklanamadım. Bir önceki oynadığımız oyunda e, serideki ülke gitti kafam. Bu arada ben şurada yeni e, Rus cepheleri açıldı. Ben buralarda gözetleme kuleleri ve ikişer seviye kalelerimi inşa edeceğim. Şöyle. Rus, Ruslara dikkat etmemiz lazım. Ruslara güven olmaz. Arkamızdan vurulabiliriz. Buna olabildiğince engel olmamız lazım.
Bu arada buralarda hiç ordusu kalmamış. Büyük ihtimal bütün ordularını senin şurada değil mi lan? Bütün ordular. Neyse tamam, ben oraya odaklanmayacağım. Benim şu, yani şu an eldeki ordularım otuz yedi bin beş yüz doksan beş. Ben şöyle o zaman paramı biriktireyim. Romanya'ya gireyim. Romanya'yı var ya aldığım zaman çok çok güzel bir nüfus el-, elime geçiyor ya. Şu nüfus haritasını bir açayım, bir görmek de istiyorum. Ya buradan pek belli olmuyor ama nüfus olarak bak bizim bir milyon yedi yüz on yedi bin, iki milyon yedi yüz on yedi binle şunu geçiyoruz. Evet, Polonya'yı geçiyoruz. Polonya'yı geçmemiz lazım ya. Bakayım. E, eyalet bakımından da aynen Polonya'yı geçmemiz lazım bizim her türlü. Polonya'yı hafife almamamız lazım dostlar. Bu arada Polonya ilişkilerimiz gereğinden fazla mı gelişiyor sanki? Yo, normal derecede ilerliyor gibi ya. Aynen, normal derecede ilerliyor. Ne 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 hatta bir saniye lan. Evet, biraz fazla ilerliyor sanki. Neyse tamam ya, ben odaklanayım. Çok fazla odaklanma sorunu yaşıyorum. Ana odaklanmamız gereken o Romanya Savaşı'na odaklanmam lazım benim. Evet dostlar, yetmiş binlik bir ordu bastım. Onların ekonomisi doksan bin. Yani bu orduyla alırız. Ben inanıyorum. Biz Romanya'yı fethederiz aga ya. Romanya neymiş? Biz burada koskoca Ukrayna, biz nerelerden çıkmışız? Romanya belki oyunun başına yine bizden güçlüdür ama biz onlara bayağı farkımızı attık. Onlar akıllarını kullansa bizi geçer miydi? Geçerlerdi belki. Ama akıllarını kullanamadılar. Bu da bizim sorunumuz değil. Ama şunu söyleyebilirim. Paramız şu an hayvan gibi ekside ve eksiye de düşmeye devam ediyor. Amacım bir an önce şu savaşı bitirmek. Aksi takdirde, e, arkamızdan vurulabiliriz dostlar. Vallahi şu arkada arkalanma olayı yaşanabilir. Bir saniye lan. Şöyle bir saniye bir. E, karıştı her şey, bir dakika abi. Hmm, şöyle heh, tamam. Şuraya bir altı binlik orduyu göndereyim de be. Nereydi? Oraya değil mi? Şuraya bir altı binlik orduyu göndereyim. Kafam karıştı biraz dostlar. Şunu yanlışlıkla tıkladım. Ya ona tıklamadım da bir tuş kısa yoluna basarak onu açtım. Ee, ordularım sınıra geldi fakat şöyle bir durum var. Ee, her bir sınır altı bin, evet. Şu ordum arttı. Şu on altı binlik ordum arttı. Bir önce savaş başlatmam lazım. Param çok hızlı eksiliyor. Bak şurayı unutmuşum. Şuraya da bir altı binlik ordu. Benim asıl amacım şuralara bence yoğunlaşmak olmalı. iki bin. Şu iki bin. Bak bir dakika, iki bin. Şuraya da bir iki bin göndereyim mi? Hatta var ya şu iki bin de şuraya göndersem. Şuraya bir bin beş yüz göndersem. Şuraya da bir şöyle göndersem. Tamam ya, ben bu şekilde gönderdim. Asıl burada zorlanırız gibime geliyor. Bu arada senin ekonomik başkentin neresi? Normal başkenti vardır bir devletin, bir de ekonomik başkenti vardır. Evet. Başkentin, normal başkentin yapmışsın. Tamam. Sana savaş ilanında bulunuyorum. beş tur sonra Romanya ile çok ciddi bir savaşa gireceğiz dostlar. Param hayvan gibi ekside. Acilen şu savaşa girip bitirmem lazım. Evet. Romanya ile savaştayız. Çok hızlı bir atak gerçekleştireceğiz. İnanılmaz bir atak. Adamlar bir dakika. Yo, yo, yo. Ne uğradığını, ne uğradığını şaşıracak adamlar. Şöyle hemen ilerle bakalım. Allah'tan şuralara biraz daha fazla ordu göndermişim. Zaten buralarda fazlasıyla ordu var gibi gözüküyor. Neyse tamam, sıkıntı yok. Tırmızı atladık dostlar. Evet, bir yerde aksadık. Bir iki birkaç yerde aksadık. Umarım şuradan heh, ordu basamayacağız çünkü. Dikkatli olmamız lazım. Her yaptığımız hareket kritik bir şey, yani çok kritik. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Şöyle seni şöyle böleyim şöyle. Heh. Harika. Ben şöyle şöyle diyorum ama siz benim ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur muhtemelen. Bir yandan konuşurken bir yandan ordulara emir vermek biraz zor oluyor dostlar. Şöyle gel bakalım. Tamam, seni şöyle ikiye bölsek. Tamam. Sen de böyle gel ha. Bütün hepsini şöyle şuradan var ya, hızlı bir şekilde kapitüle etsem de olur lan aslında. Hızlı bir şekilde kapitüle etsem harika olur. Muhteşem olur. Başlat, işte başlat diyorum. Atla tur bakalım. Evet. Ee, hadi. Evet, oraya düşürdük. Kapitüle etsek de yeter bana. Kapitüle ettiğimiz zaman zaten hepsi bana gelir. Ee, şöyle gel. Şöyle şuraya bir destek gelmek gelmesi lazım. O zaman şöyle yaparım. Çoğunu şuraya ama şuraya bir destek. Siz böyle gelin bakalım. on sekiz binlik ordum var. Şunu ben bir kısmını da şuraya desteğe göndereyim de. Şuraya bir desteğe göndermem lazım. Şuradaki ordularım tökezlemeye başladı. O biraz beni korkuttu. Ee, başkente güçlü bir saldırı gerçekleştirebiliriz aslında. Sen de şöyle saldır bakalım. Evet, bu tur belki bir bakmışsınız kapitüle etmiş ederiz. Belli mi olur? Başkente girdik lan, aslında kapitüle etmeye çok yakınız. Cidden kapitüle etmeye şu an hiç olmadığımız kadar yakınız şu savaşta. Ee, sen şöyle ilerle bakalım. Şuradaki ordu sayıları gittikçe azalıyor. Ya ilk başlarda zorluk çıkartıyorlar ama daha sonralardan ha büyük ihtimal hali hazırdaki ordularını kullanıyorlar bize karşı. Ee, sen şöyle şuraya hallet de. Bir kısmı şöyle, bir kısmı şöyle, sen de bir kısmı şöyle. Şu başkentten sen de şuraya karşı ilerle. Heh. Bak bu tür kapitüle edebiliriz. Hadi bakalım bitsin vallahi bu tür biz. Bayağı bir toprağın geri aldı. Umarım hemen gaza gelmemiş. Vallahi bir an korktum çünkü şuradan yayılabilirlerdi dostlar. Param eksideydi zaten. Ondan da bir sinir stres vardı. Tamam, ben yine hepsini alamıyorum ama şöyle yapacağım. Şuralardan alacağım ben. Şu kıyı kesimleri komple benim olsun. Ee, tamam. Ee, nasıl yapabilirim? Şuradan alsam. Şuradan alabiliyorum. Tamam, ben nasıl olsa yine bir fetih gerçekleştireceğim ama sınırlarında en azından bir süre güzel durmasını istemiyorum. Kötü bir şekilde de durmasın. Kazık gibi de durmasın öyle. Tamam mı? Şimdi orduların bir araya gelsin hemen hızlı bir şekilde. Vallahi bence videonun başında gayet güzel başladık dostlar. Yani bayağı aktif bir e, savaş savaş siyaseti izlediğimizi düşünüyorum ben. Bayağı bir savaşlı bir seri oldu. E, daha serinin ikinci bölümündeyiz. Baksanıza geldiğimiz duruma. Bence gayet güzel bir durum. E, üç yüz yirmi altı bin ekonomiye kadar yükseldik. Ya bunlar ekonomik kısmı yaparak bir dakika nüfusu karşılaştıracağım. iki yüz dokuz. Ee, bizden üstünler. Ben şimdi ne yapacağım? Oo. Hayır ya.
Hayır ya. Ben tamamen şuraya odaklandım. Şurada Amerika-Rus savaşında Amerika çok büyümüş ya. Burada ne işin var senin aga? Almanya, evet, Almanya karşı Amerika ile. Oğlum aslında bir şey diyeyim mi? Almanya ile Amerika çok güzel savaş gerçekleştirebilir. İttifak olabiliyor muyuz? Artık olalım. Olamıyoruz gibi hala ama bir dakika lan. İş geçtir desem. İlişki geçtir dedim ya, biraz tur atlasam. Şöyle bir biraz deneyeceğim şansımı. Bir, bir kez daha ittifak teklif et. Bak az kaldı bak. Eksi yetmiş bir yetmiş ikiye kadar, işte artı yetmiş bir yetmiş ikiye kadar çıksa hallolur gibi bu iş. Hallolur mu sence? He, hallolur mu? Hadi bakalım. Olduk. Bu arada devalüasyonu başlatayım. Paranın eksi oldu. Müttefiz. Paranın eksi de olduğunun farkındayım. Hemen şöyle devalüasyonu başlatayım ben. Ee, Almanya ile müttefik olmamız çok güzel oldu. Ee, sen ne müttefik olabiliyor muyuz Türkiye peki? Türkiye ile daha var. Türkiye ile daha biraz daha lazım. Ee, bizim diplomasimiz yok bir daha. O da var. Paramız çünkü direkt şeye gidiyor. He tamam. Pa- parayla alakası yok, kusura bakmayın. Bir an karıştırdım. Ee, senin ekonomin kaçtan? Senin de on yedi bin. Ben aslında şuralara bak. kırk yedi, yirmi sekiz, on sekiz. Ha ben biraz ekonomik yatırım yapmam lazım ya. Bu arada Rusya'nın bir şey diyeyim mi? Kaliningrad'la arasındaki mesafeye bakar mısınız? Arada bir, iki, üç, üç tane devlet var. Aynen. iki tane, en az üç tane devletten geçmesi lazım. Hatta bir, iki, aynen üç tane devletten geçmesi lazım Kaliningrad'a ulaşabilmesi için bir Rus vatandaşının. Ama Rusya, oğlum, Ukrayna, Rusya çok güçsüzleşmiş. Ben şöyle de yapabilirim. Amerika ile ilişkilerimi geliştireyim ben. Ee, şöyle şuralar benim de olabilir lan aslında. Evet, ben Kafkas'ta Türkiye'ye vermek yerine Kafkaslar kendi lehime de kullanabilirim. Öyle bir seçeneğim var. Her neyse, zaten yanımızda Almanya gibi müttefik var. Almanya'nın şununla bir şey arası nasıl? Sen bu arada sınırlarına bakayım. Sen herhangi bir savaş ilan edecek misin bu arada? Yok. Tamam, harika. Bu arada Almanya Fransa'yı... Bak Almanya istediğim bir politika izliyor. Tam böyle saldırganca bir politika. Bu arada ne olmuş lan? Savaş oluyor mu şu an? Kanada Amerika savaşı. E, Amerika aslında bir şey değil mi? Şuradan atabilir miyiz Amerika'yı ya? Oğlum kazık gibi gelmiş şurada önüme, önümde durmuş ya. Keşke şuralardan alsaymış ya. Burada ne işin var ki senin? Saçma sapan sınırlar elde ediyorsunuz. Bay gelmiş başımızda duruyorsunuz valla. Video kaç dakika? on yedi dakika olmuş. İyi lan, biraz daha devam ederiz lan. Evet dostlar, sonunda paramız artıya çıkmaya başladı. Çünkü iki saattir asimilasyonlar yapıyordu. Bir şey de yapam... Ne oldu lan? Yok artık. Oha. Ya oha ya. Oğlum Amerika bir savaş ilan etsek miydi? Keşke işte. Oğlum burası bir bölümde bak. Bir bölümde şurası Rusya'nın da. Amerika'nın oldu, şimdi Kanada'nın oldu. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar bir bölümde yaşandı. Keşke Amerika'ya savaş ilan etseymişim.
Ben nereden bileyim böyle olduğunu olacağını? Bir dakika. Turumuzu atlayalım. Heh. Amerika'nın yeni sınırları nasıl? Güç. Yürü git lan. Oha. Çok iyi lan. Allah'ım oğlum beyler. Adam artık buraya sıkıştı lan. Bekle, şuradaki şuraya bir odaklan, odaklanmanızı istiyorum. Adam buraya sıkıştı oğlum. Amerika ile Rusya artık sınırdaş böyle beş kırk, yine Amerika daha güçlü ama çok iyi lan. Oğlum bizim için vallahi bayağı bir üzülmüştüm ama bayağı bir işimize helal olsun lan Kanada. Ben seninle ilişkilerimi keserim ulan. Yo yo şimdi daha değil. Hala benden güçlüsün ama ben sana yetişirim. Ben sana çok net yetişirim. Şöyle param biriksin. Ben ekonomik yatırımlar yapıp yetişirim lan. Neyse dostlar, va-, hatta on dokuz, tamam biraz paramızı biriktirelim. Vi-, video sonlandıralım artık. Valla biraz ee, değişik bir video oldu. Savaşlı bir video oldu ama hele sondaki olaylar biraz kafa karıştırıcıydı. Ee, bugünlük video bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.